Benim benim üç tane pet vardı.
Arkadaşlar bakın. Şimdi burada abimle oynuyoruz. Parazitlerden kurtulacağız. Değil mi abi?
Evet.
Şimdi burada biraz var abi, gel. Ben yukarıdakini hallediyorum. Abi herhalde bu e, camdakiler bize vuramıyor gibi geliyor bana.
Aynen.
Hala vuruyormuş. Benim canım azaldı. Arkadaşlar şimdi
Benim itler neden vuruyor valla? Abdo gelsene.
hı?
Gelsene oğlum.
Tamam arkadaşlar, abim çağırıyor. Geliyorum abi.
Oğlum bu havadakilere biz çok vuramıyoruz.
Aa, aa, aa. Yo, ben bir kere öldürdüm. Arkadaşlar şu an gemiye vuruyoruz.
Oğlum köpeklerime vuruyorsun lan sen. Sen köpeklerime vuruyorsun.
Ha, çok kastı.
Hı. Oğlum bu şeyler zor, öbürler bastı.
Arkadaşlar Roblox videolarımız da geliyor, gelecek.
Abdo gel. Abdo gel.
Ne abi ya?
Yukarı yukarı.
Köpekler de senin hep senin peşine ışınlanıyorlar.
Babiş. Kendi.
Doğru değil mi abicim? Neyse ben gidiyorum. Kurt yüksek abi, aga be. Abi gitti kurt. Hayırlı olsun. Ay ben aşağı iniyorum. Köy var. Abi köy var, ben gidiyorum.
Neredesin? Beni de bekle.
Ben seni ışınlarım.
Hayır hayır beni de bekle.
Gel hadi.
Neredesin? İsmin de gözükmüyor. Neredesin?
Dur ki. Atlayayım.
Ne?
Yukarı bak.
Nerede? Hani?
Bak.
Hani? Sen beni görüyor musun?
Dağa bak, dağa bak.
Ne? Daha yok Abdullah.
Bir yükseğe bak.
Ha gördüm.
Ha, gel hadi.
Dağa bak diyor.
<laughs> Ama bir tane burada parazit var abi.
Şimdi ha. Abla ben yedi tane.
Burada parazit var.
Tamam bizim halleder.
Ben envanteri koru yapayım mı?
Yap.
Tamam dur.
Benim hayvanı öldürdü.
Abi gel hadi neyse. Evet yok.
Abla yardıma gel lan.
Ne ne?
Neyse öldü. Abla sekiz parazit öldürdüm. Sadece iki, iki tane hayvanım öldü.
Tamam.
Bu neyin yaptı? Oğlum burada aşağı inemeyiz biz.
Benim var, ben yine biliyorum.
Bizim itler, bizim itler inemez.
Göstereyim mi abi sana?
Ben de inerim de.
Dırın dırın. Ben indim.
Burada bir tane uzaylı var. Bu değişik. Bu değişik abi, çok değişik. Lacivert böyle.
Lan oğlum öbürleriyle aynı. O benimkiler ölecek burada ya. Oo oo.
İçine geçip vurmamız gerekiyor.
Geldik.
Açacak.
Geldik.
Öldürüyorlar beni hızlı.
Gel gel yanıma koş. Yanıma koş ki vurabilir.
Ben köyü buluyorum. Bir şey buldum arkadaşlar. Hmm. Hı hı.
Öldüm ben sanki. Aynen öldüm ben.
Ben yüksek bir yerden atlarsam herhalde.
Abdü iki yardım et ya. Abdü altın elman var mı?
Altın elmam var.
Çabuk gönder. Işından bana gönder.
Şundayım ben.
Çabuk ışından bana gönder.
Tamam. Sana mı ışınlanayım?
Aha.
Ee,
Gönder. Işınlar gönder.
kay.
Işınlan hadi. Hadi.
Gel abi.
Lan oğlum sen bana ışınlanacaktın.
Evet.
Işınlanmadın.
Evet abi.
At at. Oğlum benim köpeklerim burada kaldı. Sen bana ışınlanacaksın dedik.
Al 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 al.
Oğlum sen bana ışınlanacaksın dedik. Mal mısın?
E bana ne?
Abdü yürü git lan.
Neyse arkadaşlar. E, abim biraz kötü davrandı bana. Neyse abim bir şey olmaz.
Abdü bak kurtlarım orada kaldı ya.
Al.
Ya oğlum bak sen.
Beyin bedava.
Sen beyin yok ki zaten ondan.
Uy, Abdullah yüz, Mustafa sıfır. Gerçi sen attın lan.
Al sana köpekler he.
Ne?
Hmm.
Onun bahçe.
Ay yavrum.
Onu abini içmez mi ki?
Evet.
Baltayla toprak kıran.
Eee,
Oğlum nereye gidiyorsun? Abdullah.
Uçuyorum. Uçuyorum göklerde.
Sen sakın kendini bana ışınlama. Be beni kendi ışınla.
Ben gidiyorum, köy buldum.
Ne kurt ailen tarafından öldü. Abi senin ailen mi var burada?
Oğlum onu.
Aa bir tane yer buldum.
Ne?
Bir yer buldum.
Neredesin? Işınlama. Oğlum beraber gezeceğiz, gelsene yanıma.
Ee, hı?
Alo. Beraber gezeceğiz. Gelsene.
Tamamdır ki geleceğim.
Işınlan yanıma.
Arkadaşlar altın elma yedim. Nasıl böyle geziyorsun falan demeyin.
Hadi.
Sandık ha. Abi yanıma ışınlayayım mı?
Hayır.
Ha, ben sandık buldum.
Bana hadi.
Hiçbir şey de çıkmadı.
Hadi.
Hiçbir şey çıkmadı dedim. Gerizekalı. Helal arkadaşlar bir şey demedim. <clears throat>
Bana ne yapıyor? Beni niye ısırıyor? Tamam ben sana.
Abim için buraları
Aa, senin ayı.
Sen benim ayağımı ısırttın.
kapatıyorum.
Hadi nerede
Abim için. Arkadaşlar neyse.
Abdo gel yardıma.
Tamam geleceğim de. Dur bir şey tahmin ediyorum.
Oğlum Abdo oynamıyor.
Şuradan böyle bırak bırakırsam burada bir tane kalır. Neyse tamam oldu. Nasıl geleceğim yanına?
Gelme gelme.
Tamam gelmeyeceğim.
Işınlan ışınlan.
Işınlanayım mı? Elelelelelel. Elelelelelel. Elelelelelelel. Lelele. Geldim abi.
Gel.
Bak beni bulduğum yer orası.
Ne?
Ama köy bulacaktık.
Sen gördün köy, ben çağırdım. Gitmedik.
Ne köy bulamadım ben. Buraya buldum.
Aa, bana.
Neyse abi, hadi ben gidiyorum.
Nereye?
Aşağıya.
Beni bekle bu ışın. Aşağı nereye?
İşte o, o tepeye. Başka tepeye.
Oğlum ben oraya nasıl geleyim?
Geleceksin.
Oğlum bekle, orada köpeklerim var.
Ben sana ışınlarım kendimi.
Yok hayır, ışınlama.
İstemiyorsun ha.
Abdo oraya Ender şey atsam gider miyiz?
Gideriz. Sen aldın mı ki?
Var bende. Sende var mı?
Yok. Keşke olsaydı ama. Ama.
Sen nasıl gideceksin o zaman?
Nereye?
Oraya.
Orası neresi?
Öbür tepe.
Ben gittim ki.
Nasıl?
Bir bak. Ben gittim bak. Ay bak ben gittim.
Tamam ben geliyorum.
Allah'ım ya. Gelmişler.
Abi creeper.
Gördüm. Benim köpeklerime patlamaz o değil mi?
Sana yaklaşırsa patlar.
Oğlum yaklaşma Creeper'a.
Patlamıyor. Sana <clears throat> şu an sana odaklandı.
Oğlum kurtlar öldü hep senin yüzünden ha. Öldü mü Creeper?
Sen neredesin?
Arkadayım.
Ölmedi.
Ölmedi Creeper.
<clears throat> Evet.
Nerede? Yürü Abdullah ya.
Artık abim bana vuramayacak oyunda. Ama gerçekte vurabilir.
Niye lan yaratıcı mı yaptın?
Yo.
Niye o zaman? Oy. İtlerim. Evet la.
Ee, ne oldu lan orada?
Gel. Gelsene Abdullah.
Çıkıyorum abi dur. Neredesin sen?
Ne? Işından bana.
Neredesin söyle.
Işından bana.
Bir göster bana.
Tepedeyim tepede.
Tepe. Ha tamam. Geliyorum abi.
Işından.
Hazırla. Hazırlan.
Işından.
Işınlanmam gerek yok. Hem de senin ötesine bile geçtim.
Işından.
Geldim ışınlanmadan.
Ya tamam anladım Abdullah gel daha. Gelmedin. Abdullah hadi.
Ha.
Gelmişsin la. Bekle buraya ben de gireyim mi? Oğlum bay bay sana.
Ee.
Gel gel.
Hmm.
Gel. Yardım mı?
Abi çok kasıyor.
Değil mi?
Evet. Şu an haritam bile dondu. Aha. Özgürlük heykeli.
Ölsün lan Allah.
Ee, hangi yerden başlasa buradan.
Ölsün lan. Allah işine. Yardıma gel.
Neredesin?
Sen neredesin Abdullah? Sen gidiyorsun, ben gitmiyorum.
Yo ben senin yanındayım.
Neredesin?
Ben seni şu an gözlüyorum abi.
Lan yürü git Abdullah, neredesin bak.
Hem de uzaktan vuruyorum.
Lan gel gel Abdullah ya.
Dur abi uzaktan vuruyorum.
Abdullah gel.
İyi tamam. Benim okum gitmiyor. Gitti daha yeni.
Abdü sen benim kurtlarımı vuruyorsun.
Ya abi var ya zombiyi öldürecektim. Zombi.
Oğlum gel. Lama
Neyse. Ee, iyi. Arkadaşlar şu an abimin nerede olduğunu emin de biliyorum.
Lan oğlum ooo bu.
<laughs>
iki, dört, altı, sekiz, on tane köpeğim öldü. Oğlum sen bir yardıma gelmedin ya, oynama lan.
Ben uzaktan vuruyorum.
Abdü hayır ya.
Tamam hadi geliyorum.
Oy.
<laughs>
Oğlum kurt kalmadı lan bende.
Burada biraz daha köpeğim var abi. Öldüreyim mi bunları?
Yürü Abdü, sen öldürürüm, sen öldürüyorsun zaten.
Bir tane iki, e, iki tane oturan köpeğim var.
Abdü yaratıcıyı aç, sabah, sabah modunu al.
Sabah modu mu?
Hı hı. Köpek yapacağım.
Tamam. Köpek yapacaksın. Bir şey anladım da ben. Anladım ben.
Hadi.
Evet, nasıl nasıl gündüz yapılıyor?
Hadi. Oğlum biliyorsun.
Yo ben bilmiyorum. Açık. Ay sizin var ya.
Bana niye vuruyorsun kanka? Hadi köpek yapacağım.
Köpek mi yapacağım?
Gündüz aç, yaratıcı aç.
Ya.
Hadi.
Aa, birisi bana vurup kaçıyor.
Hadi hadi.
Tamam dur. Hemen yapacağım hemen.
Aa sen hastasın.
Saat gün doğumu. Ee,
Oğlum yaratıcı aç.
dur ki sabah yapayım.
Oğlum yirmi tane köpeğim Creeper'dan öldü zaten.
Hah.
Lan yaratıcı yaratıcı.
Yaratıcı. Üf, tamam.
Oğlum bir tane daha patladı.
Hı.
Patlama tamam. Sonra da kaçtım.
Arkadaşlar söylemeyin. Yaratıcıyı açtım. Abim şu an bilmiyor.
<laughs>
Bilmiyor arkadaşlar şu an abim yaratıcı olduğunu.
Gençler ben bilmiyorum yaratıcı mı?
Evet yaratıcı değil abi. Hiç yaratıcı değil, anlama sen.
Ha tamam. Doğru, ben nasıl anlarım ki zaten.
Arkadaşlar köy arama operasyonu. Buralarda bir tane köy var diye hissim var.
Yes. Baba.
Nerede ya? Ne? Oh be. Ama hapşı. Abi sen neredesin?
Görürsün beni. Sorun değil.
Bak bir sürü köpeğim var sade.
Evet.
Bak.
Abi
Arkadaşlar şu an
Bak.
evet saç abi döktü.
kardeşim var. Aldırmayın.
Ne?
He? Abi herkesi kendi döktü.
Hmm. Arkadaşlar şu an
Döktü.
Hayır.
Steve kaynana
Ben döktü.
Ha ben döveyim mi?
falıkçı.
Evet.
Hayır iyi iyi.
Ne oluyor?
O iyi.
Çok kötü.
Dövmem.
Değil mi? Onu yiyeceğim, ona kendi çocuğa.
Oğlum köpeğime niye vuruyorsun?
Ben vurmadım.
Oğlum vurdum bak. Bir daha öldürürüm seni.
<laughs> Ben vurmadım arkadaşlar, değil mi? Ha, burada bir tane küçücük köpek var.
Aptal öldürme kötülükleri.
Kendine gidiyor.
Al sana, al sana, al sana. Ölmüyor ya ha.
Dedim ye dedi, gidiyor dedi.
Gel seni de götüreyim. Gel sırtlarını götüreyim hadi.
Ne?
Gel sırtlarını götüreyim.
Arkadaşlar şimdi Sadık'ı sırtıma götürüyorum. Dırırın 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 dırırın. Dırırın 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 dırırın.
Hatta şu oynanan gün ses ne işe yarıyor?
Dırırın dırırın dırırın.
Baba, yaşlı var.
Ee, bilmiyorum abi.
Hadi.
Herhalde modu şey yaptım ya, o yüzden olabilir.
Mod ne arıyor?
Dırırın dırırın dırırın.
Dide
Çünkü ne? Çünkü ne? Ha?
Ne diyorsun?
Çünkü.
Ne?
Orada yazıyordu abi. Kaybettim ya. Anana hakikaten aksi. Bak şimdi. Arkadaşlar şu an ben bir oyunu durdurup geliyorum.